Şu bombayı sen götürsen daha iyi değil miydi aşko ya?
Are you fucking dog?
What the fuck? Bırak lan beni orospu çocuğu.
What the fuck, man?
Nasıl tarıyor amına koyayım çocuğu.
<clears throat> Azize yazar abi, 0 kilo var. Azize yazar, Azize. Aa! Neyse ben bir AP çekeyim.
Sen kafayı sıyırmışsın amına kodumun delisi.
Devam ki.
Не могу остановиться, не могу.
Of var ya kanka, short'tan bir gelmişim tak tak hani
No
Не-не-не-не-не-не.
yürüyerek iki headshot.
AWP, bro, no AWP, purple, no.
Böyle çok estetik bir vuruş.
Green.
What are you?
Как дела? Нормально, нормально, нереал.
Нормально, нереально. У нас все нормально, нормально, нереально.
Ой, блядь.
Как дела? Нормально, нормально, нереально.
B, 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 B,
У нас
Gibi.
B, B.
все нормально, реально, нереально.
Smoke one.
Как дела? Нормально, нормально, нереально.
Purple, nice AWP.
У нас все нормально, реально,
Не могу.
Sen de oğlum.
нереально.
Тия, тия.
Last team.
Дела? Нормально, нормально, нереально. У нас все нормально, реально, нереально.
Ой, хватит, блядь.
What are you?
Okay, bro, хватит, хватит, окей. Where are you from?
What's this? What's this?
Turak.
Turkey?
Да, Turak.
Турок? <laughs>
Я Турак, мужчина.
You like Russian tourist?
Double door behind the wall.
What fucking piece of shit.
Не могу остановиться.
Love öldü.
It's long?
The wall long, yes.
Okay, okay.
Помощь нужна.
Я бегу, брат. Oh fuck. Top mid. Car.
Car, один car, машина.
Машина.
Мужчина.
Go short, go short, take a key.
Go shot.
Ya amına koyayım, headshot dedim ama.
NT, NT, хорошо пробовать. Biri 30 yandı ya, onu vursan.
81 yemiş.
In the machine.
Ты откуда, братан?
Go.
Россия.
Russia, хорошо.
Sonra.
Перейдем потом Путин или Истанбул, ты знаешь, да?
Да, да, да.
Бля, договаривались, украинский тем.
One more long. 1 HP to long.
I see yellow.
Short sende mi yavrum?
Aha. Short yok ya.
Long var ama dikkat et, peekleme öyle.
Aha var var.
Geliyor.
One more.
Low tünel geliyor. Low diyor.
Вас что думаешь, когда Путин иди переговорить с Зеленский, договорились или нет?
Нет, никогда.
Адидас кроссовки, три полоски, три по три полоски, на штанах полоски, три зачетных сотки.
Никогда.
Adamlardan info alıyor amına koyayım.
Никогда.
<laughs> Vallahi adamlardan içeriden info alıyorum amına koyayım.
Don't long. It's B.
Tunnel.
Lower. Nice.
One lover dead.
One more. Bir
Mid dead.
Фиолетовый просто стоит и слушает, прикинь, он просто стоит и слушает.
tane daha tünel var. Low. Low.
Short lower.
Short dead.
Lower.
Böyle info verdim amına koyayım ya.
Keleşi nerede lan bunun?
Take it, bro.
Oy.
One HP card.
It's lower, bro, it's lower.
Lover.
Yeah, lower.
Don't me.
Не могу остановиться.
Yeah.
Kabil roleplay nasıl?
Ah ah.
Güzel.
Relax, relax.
Ты не засейвил, лох.
Cana yazar abi, amına koyduğumun 4 killisi, ben 1 kill'den geldim.
Не, похер.
Hatta 0 kill'den geldim.
Hü, ama 2 kill fark vardı. Abi aramızda.
Не могу
Aa.
Oo.
остановиться.
Amına koyduğumun enayisi.
Öyle görmüşsün amına.
Gördün değil mi? Şurayı kontrol ediyordum.
Kanka. CT tarafına dikkat et.
Dedi.
Ananı
Nice.
Short.
Xbox'a çıkmış orospu çocuğu.
Two.
Yay.
Tamam, bir tane de site var.
Box box. Öldü.
Helal lan Batuş.
City var abi bir tane. Neye almış orospunun oğlu? Bir canım var abi.
Long, lower, lower, lower guy.
Lower, lower, lower.
Abi 2 2 2. Windows ve şey.
Siz gelene kadar yardım için. Yaktım Molly'yi ama.
Dur orospu çocuğu şunu bir alayım.
Ah lan.
Kanka.
<laughs>
<laughs> Aa.
Mike'ı şey aldım. Mike'a.
Mayka. Mayka!
Go long.
Yellow. Fail, yellow. Let's go, man. What are you?
Oy bebeğim.
<laughs>
What?
Это idiot, idiot друг. Пробовать шутка.
Иди друг.
Жутко, это Джокер?
Да, конечно, да.
Это Джокер?
Hemen şiddet amına koyayım. Hemen şiddet.
Two city. Plant.
Şu bombayı sen götürsen daha iyi değil miydi aşko ya?
Are you?
What the fuck?
What the fuck?
<laughs>
What?
Long cat, long.
Amına koydum.
City. Two city, two city. Don't pick. Don't pick city, don't pick.
Two city.
Bırak lan beni orospu çocuğu.
What the fuck, man?
Nasıl arıyor amına koydum çocuğu.
Adam ace attı. Üstelik bu adam low'du amına koyayım.
Kardeşim gördüğün üzere ben bu round üzerinde elimden geleni yaptım.
Эй!
Yo.
Sorry.
Nasıl yo amını siktiğim.
33 vurmuşum lan, low da değilmiş amına.
Не могу.
Man, when you scout dog?
Uzatma ya, flash atayım da git long aç hadi.
Tam esnerken böyle.
Ты знаешь, что спросил?
Tamam at hadi.
Ты скаут-бог?
Kaçmış can?
Nahuy, nahuy, nahuy.
Kaçmış can? Canı.
Очень красиво.
Neyin canı?
Öyle hani low HP dedin ya.
Ne can abi?
Хорошо, player.
Ben böyle bir şey demedim oğlum.
Adam fulldü lan, asist gelmedi.
Ha bizim adam için low HP dedin. Ay pardon.
Ay mi? Bu çocuk iyice gay oldu ha. Arka kapın gıcırdıyor mu?
Harbi ya. Amın ne renk senin ya?
Bakayım. Gıcırdamıyor. Lan gelmiş.
Reload yapıyordum.
Sikimi kaşıyorum.
City. Short and city, short and city, let's go.
Short var, CT var diyor. Kapalı kuruyorum.
City scout, city scout, city scout.
Lan
Two city.
What are you doing,
bu nasıl short CT?
İkisi de mi
bro?
İki tane CT var.
CT?
Ha.
Run, run.
Aa!
Ah be ah.
Mouse'um diğer mouse'a çarptı amına koyayım ya.
Bad info ya.
Lavuk short CT dedi. Ben de var belki atlamıştır bilmiyorum. 8.
Seni yalarım Aziz.
3 saniye sonra bomba geldi zaten aşağıdan. Bir baktım ikisi de aşağıda.
Teneş bir teneş helal olsun. Helal olsun dayı oğlum.
City.
Ananın ama.
What the and
Nasıl bir granite Batu. Helal oğlum. Aha kavga çıktı. Yapmayın çocuklar.
<laughs> What the fuck, man?
Hayatına son verdi amına koyayım. Cana yazar abi 12 kill'le yazıklar olsun. Yuh.
Bu flash değil.
Allah'ım.
<laughs> Aman.
Мужчина.
Maybe go B.
Allah'ım yarabbim.
Maybe go relax.
<laughs>
Don't peek.
Aa! Short.
Down, down, down.
Short.
Let's go, let's go.
Azize yazar abi.
Don't peek, Dolly.
Tuzca.
Пробовать давай быстро, быстро би. Возможно.
Bistra bistra bina.
Çabuk çabuk.
Bir sıra değil.
Hızlı hızlı.
Hızlı hızlı bir mi?
Ha.
Bistra bistra bir.
Это невозможно.
Быстро быстро. Или медленно, медленно би.
Медленно, медленно, это медленно.
Медленно договорились.
Puta madre.
Tamam, yavaş yavaş be.
Медленно, договорились.
<laughs> Медленно, медленно.
Yes, yes, медленно.
Aa! Taşı lan bunu yavşak.
<laughs>
Алло.
Lower one.
Sikeceğim sizi bak. <laughs> Amına koduklarım.
Хорошо, пикать будет.
Ne oldu yarram? Git lan savaş. Amcık.
Pit two.
Oğlum sakin ol lan.
Oh, fuck.
What are you doing, man?
<laughs>
Lower, bro, lower.
What the fuck?
Info?
Oh, oh.
Bak.
Silver bir misin?
Не ноль.
Cana yazar abi. 12 kill amına koyayım. Yazıklar olsun. Yuh.
Kafama sıktım abi.
Легко, легко. Не трудно.
Быстро, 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 быстро,
Давай, давай.
Не трудно для меня.
быстро, быстро, быстро. Давай, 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 быстро, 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 быстро.
Давай.
Let's go long, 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 быстро, быстро. Давай.
Мы long не можем зайти, вы слабые для лонга.
Если мы не могу, кто могу amına koyayım?
Б, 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 Б.
Давайчик.
Давай, Виктор.
Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Nasıl? Baba nasıl?
Ай.
Let's go, let's go, let's go, let's go.
Short есть? Short, bro, помоги.
Can bomba.
Хорошо. Go B, go B, go B, purple, let's go B.
Purple, your bomb, let's go B.
Can bomba?
Mid, mid, mid.
City var.
Arkandan gelen var.
Go, go, go,
Lavara dikkat
Let's
plant, plant, plant.
et.
go B, B, B.
Sit.
City, mid ve City.
Don't peek, don't peek, why you don't peek.
Amına kodumun delisi. Rampa mı? <laughs> Deli amına koyayım.
Nice, good, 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 good.
Bir de öldürüyor arkasını.
<laughs> Why you there?
Uçuşu gördün mü?
Atılıyor.
Yap bakayım remix'ini.
Дай, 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 я пикну и заберешь.
Ya.
Я говорю, пикну и заберешь.
Sen bir gerizekalısın ya.
Go B. Чтоб ты мне в самом последний этот дал.
Спасибо для матч, guys. Очень приятно.
Shut up.
Пошли следующую. Они
Ya yeter yeter.
Sen kafayı sıyırmışsın bro.
Amına kodumun.
Harbi kafayı sıyırmışsın sen.
Yeter.